Şimdi size kaç set yapmanız, kaç tekrar yapmanız gerektiğini söyleyeceğim ve nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğim. Öncelikli olarak sandalyenin üstünde, yani biraz zeminden yüksekte yaptığınızda kendinizi güvende hissetmiyorsanız aynı hareketleri yerde de yapabilirsiniz, unutmayın. Ben sadece seviyeyi yükseltmek için bu şekilde yaptım. Biraz daha orta seviye bir hareket, yani çok basic değil, biraz daha zorluk olarak yüksek derecesi olan bir hareket bu. Onun haricinde dikkat etmeniz gereken, karnınızı iyice sıkıyorsunuz, belinizi yukarıya doğru ittiriyorsunuz, aşağıya doğru asla kambur yapmamalı ve belinizde ağrı hissederseniz lütfen harekete devam etmeyin. Tüm hareketleri 2 çarpı 15 olarak düşünün. Çok zorluyorsa tek set 12 tekrar da yapabilirsiniz. Kendi vücudunuzu dinleyerek buna karar vermelisiniz. Unutmayın, en önemli size verilecek olan işaret eklemlerinizde asla ağrı olmamalı. Sağlıkla kalın. Tekrar merhaba. Bugün karın egzersizi yapacağız. Biraz seviye olarak orta seviyede hareketler yapacağız. Dikkat etmeniz gereken şeyler öncelikli olarak güvenliğiniz. Eğer bu şekilde güvenli gelmiyorsa aynı şeyleri yerde de yapabilirsiniz. Ben sadece seviyeyi biraz yükseğe taşımak istediğim için değiştirerek yapıyorum bugün. Modifiye ediyorum sizin için. Bir sonraki aşamasında ayağımıza lastik takıp bacakları daha fazla hissetmeniz için de bir hareket göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikli olarak duruşumuzu düzeltiyoruz. Bacakları kaldırdık. Düz duruyoruz. Yana açıyoruz. İleri gidiyoruz. Hop. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Bu çok güzel karın çalıştırıyor ama aynı zamanda bacaklarınız da mükemmel çalışıyor. Şimdi makas. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Şimdi bacak. Aynı zamanda duruşunuzdan dolayı karın kaslarınız aktif bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Biraz daha iç bacak istiyorsak topukları birleştiriyoruz. Dizleri açıp kapatıyoruz.